Efsane an.
Buradaki genişliğimiz çok güzel. Buradaki de çok güzel. Buradaki de çok güzel. Ben tam şurayı hedefliyorum. En kısası için.
Uf, okay, here we go. Oh my god. Oh my god. <laughs> Bakmıyorum, korkuyorum.
Hiç korkma.
<laughs> Kapalı tutuyorum gözümü.
Aynen.
<laughs> Çok teşekkürler.
Afiyet olsun.
Teşekkürler. Memnun.
Wow. Wow. Şimdi toplayabilirim artık saçımı.
Evet.
<laughs> Evet.
Yani şunların içlerinden de kısalar kestim. Çok istemezsen küçüklerini kullan.
Gördüm, gördüm. Evet.
Çok istersen büyüklerini de kullanırsın.
Sen süpersin.
Buralardan sana hep olaylar bıraktım. Ama senin at kuyruğu yerin burası.
Tamam. Evet. Aynen.
Buradan aşağıda olmasın.
Süper. Bayağı bir modeller yarattın.
Değişti değil mi?
Çok iyi.